Her bir tarafı güvenlik kamerasıyla kayıt altına alınan, gözetlenilen bir iş yerinde, handa, hamamda, hastanede, iş yerinde, camide görevlisiniz. Sizi gözetliyorlar. Yani güvenlik kamerasıyla arkada da görevliler var, sizi gözetliyor. Yaptığınız her şeyi ve bundan sorumlu olacaksınız. İnsanlar hal ve hareketlerine dikkat eder mi? Eder. Çalamaz, çırpamaz, etrafına zarar veremez, işini aksatamaz, kaytaramaz. Çünkü gözetleniyor. Bir yanlış yaptığımda, hata yaptığımda, çaldığımda, çırptığımda, eksik yaptığımda benden hesap soracak. Bak gözetliyorlar beni. Orada çalıştığı süre boyunca aklından asla çıkartmaz. Bu da normaldir. Tamam da ne oluyor da? Dünya hayatını, dünya işlerinde güvenlik kamerası bizi kayıt ediyor diye her türlü hal ve hareketine dikkat eden, hareketimize dikkat eden bizler ne oluyor da Allah bizi sağımıza solumuzdaki gözetleyen melekler, yaptığımız her şeyi kayıt altına alan ve inne aleykum lehafizin kiramen katibin. Allah ne diyor? Hafızası kuvvetli, asla hiçbir şeyi unutmayan değerli, kıymetli yazıcı melekler var. Yaptığınız her şeyi kayıt altına alıyor ve bu yaptıklarınızdan ahirette mutlaka hesaba çekileceksiniz demiyor mu? Neden dünya hayatını bizi gözetleyen güvenlik kameralarını dikkate alıp hata yapmıyoruz? Yapmıyoruz değil mi? Evet. Dikkat ediyoruz. Ne oluyor da? Yazıcı melekleri, hafızı kuvvetli meleklerin varlığını umursamıyoruz. O kadar büyük kötülükler yapıyoruz ki sanki bizi hiç kimse görmüyormuş, gözetlemiyormuş gibi. Yani bu kadar dünyaya, dünya cezasından korkan bizler ki ahiretteki ne ödül ne de ceza dünyaya kıyaslanmayacak kadar büyük, muhteşem ya da şiddetli. Bir insan bu kadar gaflet içerisinde olabilir mi? Kıymetli kardeşlerim, ya melekler var, hafıza kuvvetli, yapıp ettiğimiz her şeyi yazıyorlar, kayıt altına alıyorlar. İyi de kötüyü de. Allah diyor ki hesaba çekileceksiniz, yazdırıyorum, önünüze konacak, amel defterine kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Nefsimiz bile hesap sorucu olarak Allah İsra suresinde yeter size diyor. Amel defterimiz önümüze açılacak. Umursadığımız ya veyletena ma li hadel kitab la yugadiru sagireten ve la kibireten illa ahsaha. Başka bir ayette yazıklar olsun benim şu defterime büyük küçük demeden her şeyi sayıp dökmüş diyeceksiniz diyor Allahu Teala. Ya şundan da ne varmış? Küçücük bir şey. Yazmaz ya melek bunları. Dediğimizlerin de yazılı olduğunu göreceksiniz. Sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Şu defteri, amel defteri yazıklar olsun ya, büyük küçük dememiş ya Allah aşkına ya. Her şeyi de yazmış diyeceksiniz.
Yazılıyor kıymetli kardeşlerim. Ağzımızdan çıkan her söz, yaptığımız her türlü kötü işlem, eylem, devletten, milletten, vatandan, kamudan çaldığımız, çırptığımız her şey, her şey yazılıyor. Kime ne zarar vermişsek yazılıyor. Şu dünya hayatında gösterdiğimiz enem, ehemmiyeti, önemi ahiret işlerine de göstersek olmaz mı arkadaşlar? Kıymetli kardeşlerim. Orada müthiş melekler var. Bak, dünya hayatındaki kamera arızalanabilir, elektrik gidebilir, kablosunu kesmiş olabilirler, bizi gözetlemiyor olabilirler bile ama bu melekler var ya, mümkün değil. Ne uyur, ne ölür, ne elektriği gider, ne şartel atar, hiçbir şey yok. Ne olursa olsun uyuklamak, yorgunluk, bıkkınlık onlar için yok. Her şeyi yazıyorlar değerli kardeşlerim. Bu dünyada yaptığımız hiçbir şey bu dünyada asla kalmıyor. Unutmayalım.